Hay- Hayvan bilgisayara çıkmak istiyor. Oo, yayıncılara kışkırtma.
Geri zekalı amına kodum malı.
Kimlerle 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 uğraşıyoruz ya?
Geri zekalı. Daha neyin ne olduğunu bilmiyor. Kasket diyor ya.
Orospu çocukluğu yapmanın bir mantığı yok.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben MEVTCAN BAHAV.
Ne?
Bugün de sizlerle beraber yayıncılara musallat olacağız. <laughs> Bilenleriniz vardır, daha önceden böyle bir video yapmıştım ve gerçekten çok fazla ilgi duyulup çok fazla sevilmişti.
Evet, güzeldi.
İnsanları siber zorbalık yapmam ve yayınlarını mahvetmem birçok insanın hoşuna gitmişti.
Prim kasmıştı daha ilk günden Aden de işi biliyor. <laughs> Aynen ya.
Böyle takipçilerden böyle YouTuber işte, ne beklersiniz?
Full.
Sosyal mesaj versem burada bir kişi demez ki helal olsun aga iyisin. Anca böyle kaostan besleninin am. Barış Özcan'ın takipçileri pusuda bekliyor SpaceX bir şey fırlatsın uzaya diye. Bizimkiler hala. Her neyse, eğer bu serinin daha fazla devam etmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Oha, şu an o kadar iyi dedim denizlere koyma kediyi, yanlışlıkla tekmeleyeceksin.
Bazı gerizekalılar var aranızda, yani videoları beğeniyorlar ama abone olmuyor.
Yok be.
O yüzden siz unutmayın diyoruz ve yayıncıları delirtmeye başlıyoruz. Aa! Bugünkü nickimiz Karabela otuz bir otuz bir olmayacak.
Yok, çok küfür olursa kapatırım zaten.
Çok fazla taklitleri çıkmış, yayıncılara gidip yazanlar olmuş bu nickle. Bugün kullanacağımız nick sık sucu mülayim. İkizimle yayın diye bir yayın. Gidelim bakalım.
O nasıl bir...
Tek beden ikizi galiba bunlar. Sadece bir kişi var çünkü. Birader milleti dolandırma, ikizin nerede lan gavat? <laughs> Durduk ya. Aa, e-posta doğrulama gerekiyormuş burada yazabilmek için.
<laughs>
Oğlum ikisi de aynı bunların. En iyisi olana kadar pes etmek yok demiş. Güzel. Özgüveni yüksek ve ben bu özgüveni kırmak için her türlü zorbalığı yapacağım. Nerenin en iyisi olacaksın sen?
Allah, ne kadar tanıdık geldi bana bu chat var ya.
Ananın e-postası. Arkadaşlar ben bir e-posta doğrulayıp geleyim. Herkes olmuş Barack Obama, Michelle Obama. Bu adamlarla konuşabilmek için e-posta doğrulamam gerekiyor. Yolda görsem selam ver. Şaka yapıyorum tabii ki de tüm yayıncılardan şimdi
Ben de bir an ya dedim ki nasıl yani ya falan dedim. Dur, çok merak ediyorum.
özür diliyorum. Hiçbir art niyet, kötü niyetle yapmıyorum bunu.
Ge- Tamamını izlemem ama bakacağım chat.
Ben bir nacizane şaklabanın, maymunun ve izleyicileri mutlu etmeye çalışıyorum sadece. Hemen geliyoruz e-postayı doğrula. İnternet için destek ve D-Live ailesi diye bir yayın açmış. Hemen destek olalım. Birader internetin yoksa nasıl yayın açıyorsun?
Açacağız. Biliyor musun? İşlemcin enerjisi falan bitiyor.
Dolandırıcılıktan Cimer'e veriyorum. Allah da belanı versin. Niye yazıyor?
Sen salak mısın?
Yayıncıya bak, hem sesli söylüyor.
Geri zekalı mısın? İnternet var.
Gerizekalı dedi bana.
Allah beni delirtiyor ya.
Soru sorduk kardeşim. Ne bu celal?
Yalnız var ya, ben en çok neye şaşırıyorum biliyor musunuz? Şimdi bu arkadaşlar yazıyorlar, böyle bir tane mesaj görünce mesela kafayı yiyor, tamam mı? Ben yayına daha ilk girdiğim zaman, Live yasak mı? Niye yasak olsun ya? Ben daha yayına ilk girdiğim zaman sağda orada böyle hani neler neler artık Ferit'e yapsa rahat üç milyon izlenir. Nasıl yani? Ha Ferit evet. <laughs> Büyük ihtimalle. Neler yazıyor? Çok takıyorlar. Evet yani tak, biz takmaman gerekiyor cidden. İnternet gidip geldi sanki.
Gerizekalı amına kodum malı deli deli
Baksana deliriyor.
Delirdi ve interneti kesildi. Cidden interneti sıkıntılıymış çocuğun.
Değişik misin amına koyayım ya?
Şu anda arkadaşlar saksıcı mülayim olarak susturulduk.
İnternet kardeşim defol git ya, alt tarafı gerizekalı mısın amına koyayım? Alt tarafı soru sordum.
Bak nasıl sinirleniyor. O time out.
Aptala bak.
Adamın hassas noktasıymış internet, uzaklaşıyoruz hemen, ban yedik. Bir de bir güzel abi, formumuzdayız. Yeni kamera için destek. Herkes bir destek peşinde. Alayım ben sana kamera evlat. Herkes şarkı açmış arkadan, telif yedirtecekler.
Alayım ben sana kamera evlat.
Bana bu genç yaşımda. Dün benim doğum günümdü. Ne yapalım doğum gününse? Doğduğun günde vururum seni <laughs> durduk yerde.
Ya yok.
Ne yapalım
Aa, okuyordu okuyordu, internet gitti.
Sen kimsin bakayım hadi.
Bunu duyamadığımız için sağlıklı bir sohbet gerçekleştiremedik. Normalde biliyorsun sohbetlerim çok sağlıklı olur.
<laughs> Yok artık.
Ayakta uyukluyoruz.
Ne yapalım doğum gününüzü.
Git yat, kendini acındırma burada.
Adam kamera için para açmışım, benden kamera.
Pezevenk. Abi lütfen şu müzikleri açmayın yayında. Müzik açınca kızlar böyle yapmıyor.
Kankam ben bağış atamıyorum. Git yat kendini acındırma burada pezevenk.
Ha, aa, pardon. Geliyor, geliyor, hissettim. Aa, susturdular hiçbir şey demeden.
Saksocu mülayim bunu diyorsa anlam bir.
Susturdu.
Bine bak bakıp da beynini beynini işine düşünemiyorum ya şu.
Tamam, yorma kendini kanka. Buradan da ban yedik, ikide iki.
Cevap veremedi yazık ya.
Bir aylık gelirimizi sokak hayvanlarına veriyoruz demiş.
Ne yapalım ne yapalım <laughs> ya sus Volki.
Güzel kral hareket ama ekrandakiler siz misiniz? Böyle kral bir harekete yaptığım ibneliğe bak. Herkese selamlar, yayınımıza davetlisiniz. Davetli olmasam gelemeyeceğim sanki, havalara bak. Okudu bak, ağzı durdu.
Ay çok iyi. <laughs> Ay bu videoda harbiden çocuğun yazdık. <laughs> Davetli olmasam gelemeyeceğim sanki havalara bak. <laughs> Ay çok iyi.
Davetli olmasam gelemeyeceğim sanki, havalara bak. O kulaklarını paramparça ederim.
Bak bak.
Allah'ından bul, ne diyeyim sana ya. Allah'ından bul.
Allah'a havale ettiniz arkadaşlar.
Ya yazık ya. Ben üzülüyorum. Vallahi
Allah'ından bul.
Dayının seste kayma var.
üzülüyorum ya.
Sakız çiğnemekten dudakları bağımsız hareket ediyor. Bir limonat Allah tuttuğunu altın etsin. Keşke öyle olsa bu dünya. Attım limon. Oh my god, fuck you man. Müziği kapa bakayım gevşek. Bir şey diyeceğim. <laughs> Dur bakayım.
Aa, efendim abi, ne diyeceksin abi? Abi korkuyorum.
Abi çekti lan.
Kapamıyorum amına koyayım. Daha çok veriyorum.
E ama yapılmaz. Ben izleyiciyim burada. Kardeşim o saçı kes.
Yok artık.
Hazreti İsa sanma kendini. Abi banladı. Düşünce
Abi o saçı kes Hazreti İsa sanma kendini ne ya?
Saygı kalmadı mı ya? Doğru konuş, ne terbiyesiz insanlar var demiş. Böyle terbiyesiz insan.
Aynen oyuncu.
Adam bende muhatap bile olmadı. Birisi eğer susup gidiyorsa o adamı kaybetmişsinizdir lan ama. Şu an çok deli eğleniyorum arkadaşlar.
Ya bu deli ya gerçekten.
Murat'la altmış dakikalık nabza göre şerbet.
Deniz kendini Hazreti İsa sandı.
<laughs> Bu nasıl yayın başlığı?
Abi.
Kardeş
Abi her şey o kadar saçma ki. Başlıklar çok saçma. Mertcan'ın yaptığı yorumlar çok saçma. Ne bileyim, iğrenç şeyler söylüyor. İğrenç cevaplar geliyor. Absürt bir şey olmuş ya.
o başlık ne?
Yayıncılığı yapan bu uğraşıyoruz.
Meydan dayağı mı atacaksınız? Murat'ına başlatma. Kaç yaşında adamı neler diyoruz işte arkadaşlar. Abi niye bana attılar mesela? Ne dedim? Ne hiçbir şey demedim.
Kimlerle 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 uğraşıyoruz ya?
Ben ne uğraşıyorum? <laughs> Ne diyebiliriz abi? Aa, su içiyor pipetle, dur. Suyu pipete içecek kadar adam mı oldun <laughs> durduk ya? Daha bir şey yazmadan nasıl susturulabildim ben? Arkadaşlar geçen videodaki gibi hesabımız yine ban yedi. Ama bu burada bitmez. Gidip yeni hesap açıp yine geliyorum. Adam gibi yayınını yap ya da defol. Defol dedim sana. Abi bak gene susturuldum. Bu platformda benim hakkım yeniyor bugün.
Öyle bir şey yok.
Yüzü düştü lan.
Hayır, kimsenin
Oğlum cidden üzüldü lan. Kadınlar gerçekten kırılgan davranıyor.
Abi.
Hiçbir küfür etmedi bana. O yüzden bir daha <laughs> kadınlara gitmiyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel bir format. Dantel var televizyon üstünde.
<laughs> Çok güzel format. Abi Mertcan'ın yorumlar çok iyi. Televizyon üzerinde dantel var diye.
Tatil için destek yayın. Allah başka dert veremesin arkadaşlar. Tatil yapamıyor adam. Nereye gideceksin tatile de destek istiyorsun?
Yusuf hoş geldin kardeşim.
Yusufi değil, Yusuf bak.
Antalya kanka.
Antalya'ya gideceğim on üç bin limonla. Dondurma yeme kardeşim. Alan var, alamayan var. Gereksiz duyar kasıyorum bir de.
Live'a girebilen herkes bu dondurmayı alabilir.
Ya benim chatim.
Yo. Yo, ben alamıyorum.
Ya.
Tekrardan söylüyorum, yayıncılarla hiçbir problemim yok. Hepsinden şimdiden özür dilerim.
Adresini ver yollayayım.
Adresini ver yollayayım dedi.
Anatolia şimdi sen pastırmayı yiyiver.
Adres versene geleyim oraya. Pezevenk. Bu sohbetin sonu küfür. Oğlum adam cidden böyle bir sinirlendi bak.
Allah.
Aksaray'dan gel.
Ak. Menemen yedim yine arkadaşlar.
Allah.
Bak öyle dedim.
Yok lan, adam cidden kavga peşinde değil. Bak engellemediler de. Yayıncı dediğim böyle olmalı. Siber zorbalara inat yapmalı bu yayını. Bazen gerçekleri görmek için gözlerini kapatmak gerekir. <gasps> Gerçeği gör. <laughs> Şarkı var, o yüzden
<laughs> Ya çocuk çok iyi ya. Deli ya gerçekten.
geçiyoruz.
Manyak abi bu çocuk. Şaka yaptım. Ahmet sen ne yapıyorsun ya chatte? <laughs> Şaka yapmış bir de kendince.
Empati önce saygı edeple gelen hürmetle uğurlanır demiş isyan dert. Hürmetle gideceğiz tabii ki de arkadaşlar bu adama. Dayı kasket ne ya? Köylü koktu bu. <laughs> Köylü milletin efendisi ama ya sıfır bunu anlamaz.
Kıyı kasket ne ya? Köylü koktu bu. Ee, Yusufir, ee, senin kafan o kadar basıyor. Bunun bir golf şapkası olduğunu bilemiyor. Köyde millet golf oynuyor.
Kısmı.
Geri zekalı. Daha neyin ne olduğunu bilmiyor. Kasket diyor.
Kaç kere golf
Ay, gerçekten çok iyi.
oynadın lan Sipop. Kulaklığa bak. <laughs> Abi gerçekten
Abi Sibop ne? Ay Mertcan ya. Sinirim bozuldu.
ben de istemem böyle bir video çekmek ama siz itiyorsunuz beni
Vallahi istiyoruz Mertcan çek. <laughs> Günah senin boynuna, yapacak bir şey yok, biz de izleyip gülüyoruz artık.
böyle video.
Kulaklığa bak. Evet, kulaklıkla iki buçuk milyar. Anladın mı canım?
O kulaklık nasıl iki buçuk milyar?
Köyden aldım abi. Ama fiyatı iki buçuk milyar.
Abi Mertcan. O kulaklık nasıl iki buçuk? Ay çok kötü oldum. Vallahi çok kötü oldum. Çok saçma.
Oğlum o nasıl iki buçuk milyar?
Geri zekalı mal ya. Bu kadar ön yargılı öküz de hay- hayatta görmedim ya.
Dayı bizi göt etmeye doymuyor.
Yazık ya.
Değil golf oynamak, araba olan golfe bile binemezsin sen. Dayı giymişin üstüne nonoş tişört. <laughs> Ben saygısız bir adam değilim arkadaşlar, yanlış. Evet şu anda chatte bana bir tepki var. Oğlum S G ma aptal yazıyorlar.
He nonoşum gel.
Ne demek sana ne lan?
Ya bu geri zekalı ön yargılı mal işte.
Açmayacak o zaman yayı. Tok
Bunun golf şapkası olduğunu bilmiyor. Ömrü hayatında böyle bir tişört giymemiş.
Tokat manyağı yaparım. Evet arkadaşlar banlandık.
Mal da var ya.
Hakaretler eşliğinde banlandık.
Ah açtım yayın. Tamam mı? Rahatladın mı? Rahatladın mı? Hadi köyüne gönderdim seni şimdi. Uza.
Dalga geçilerek banlandık arkadaşlar. Son bir kişiye daha gideceğim. Sonrasında artık verelim finali. Ben de gerildim. Yani terbiyesizlik yapmak en son isteyeceğim şey ama. Ama bizim Fatih
Hadi ya oradan nasıl yaratıcı yalnız. Var ya nasıl nokta atışı yapıyor. Bir de diyor ki ben de gerildim. Yalancı Mertcan. Geçiriyorsun geçiriyorsun oradan sonra ben de gerildim. <laughs> Aynen aynen.
yapmak en son isteyeceğim şey ama. Ama bizim Fatih bu.
Çocukluğunu biliyoruz Mertcan, çocukluğunu. <laughs> Şaka bu arada, bence harika video olmuş.
Çocuk yine göt etti bu arada.
Kes ananı s- Hemen banladılar ya.
Yusuf hoş geldin. Kes ananı sikerim ben. Bak orospu çocukluğu yapmanın bir mantığı yok.
Bu şekilde bir şey yazan yazınca e, chatte sen benim değil ben senin ananı sikmiş oluyorum. Teşekkür ederim.
Fatih'ten de beklenecek bir hareket, seviyesi yerlerde, anca küfür etsin bu çocuk. Başka bir şey yapmasın. Gittim sohbet etmek istedim. Gerçekten yazık.
Sohbet mi etmek istedim? Böyle sohbet mi edilir ya? Yok artık.
Arayacağım şimdi, yüzüne vuracağım bu yanlışını. Bu kadar insanın önünde bana küfür etti. Fatih yayını izliyordum da abi, Yusuf'u niye küfür edip banladın?
Sadece...
Kime?
Yusuf'u niye küfür edip banladın?
Yusuf'e ban... Ya Yusuf'ir.
Haha.
Evet kanka, kes ananı sikerim yazıyor amına koyayım.
Bir iletişim kurmaya çalışıyor seninle.
Kes ananı sikerim diyerek mi?
E, olabilir abi. <laughs> Video çekiyorduk kanka. Yaptığın harbiden küfür ettin sen o adama. Adam senin chatine masum duygularla geldi.
Kanka onun masum duygularını
Ya böyle masum duygu mu olur anasını satayım?
O bendim.
onun masum duygularını
O bendim. Videodaydın. Kendine iyi bak Fatih.
Geliyor
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın.
Çok güzel olmuş.
Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigos.
Abi çok güzel olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş.